Bu kaçıncı gece hasretinle yandığım? Kaçıncı gece yıldızları yıkadım gözyaşlarımla? Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla. Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin, benden uzak o şehrin kahrolası o kalabalıkların. Benim kadar ihtiyacı mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandı mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı bu kadar kendimizi kahredecek? Kara trenler umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydık. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylemeli miydim? Sen hep hasret şiirleri okumamalı. Hasret diye bir söz olmamalıydı lügatlerde. Geceler boyu her gün gözyaşların olmamalıydı yıldızlar. Gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu. Boğuyor karanlıklar can. Boğuyor karanlıklar. Mesafeler kurşun oldu amansız. Feryadıma şahit oldu yıldızlar. Can, can. Hasretin ağır bir yük omuzlarımda. Ben çekmekten usandım. Sen, sen usanmadın mı can? Bildim, bitmeyecek bu hasret. Uzak iklimlerde açmış iki çiçeğiz. Hangimiz gelse diğerinin yanına kuruyup kaybolacağız. Ben kıraç topraklara döndüm can. Ben kurumuş dereler gibiyim. Issız mağaralarda kaldı umudum. Belli bu sevda kahredecek bizi.
Unut be can, unut bu sonu gelmez sevdamızı. Bırak yeni güneşler doğsun semalarında. Bulutlar gizlemesin yıldızlarını. Yeniden başlasın her şey. Yeniden doğ bensiz şafaklarda. Unut can, unut senin için yazdığım sevda şiirlerini. De ki bir rüyaydı bitti. De ki bir hayaldı solgun aylarda yansıyan. De ki bir romandı sonu koskoca bir hiçle biten. Unut beni can, unut vakit varken. Bırak hasretin bana kalsın. Varsın cehenneminden kavrulsun gönlüm. Ben yine her gece saçlarını koklayayım uzak yıldızlarda. Gözlerimde takılı kalsın hayalin. Sen unut can, sen unut. Kahredersem milyon kere kahrolayım. Milyon kere can, milyon kere.